Motosiklet ve ötesi olarak herkese merhabalar. Bu hafta size çok güzel ve bence çok da özel bir sürüş olan Iron Butt'tan bahsedeceğim. Evet, bu sürüş gerçekten ismiyle birebir uyumlu. Bugüne kadar kimsenin bu konuda bir kayıt yaptığını görmedim. Ben de bana gelen sorular neticesinde bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bu sürüşü merak eden, Iron Butt'ın ne olduğunu öğrenmek isteyen, bu sürüşü yapmak isteyen pek çok binici var. Bu konuda elimden geldiği kadar bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben de görüldüğü üzere bir Iron Butt binicisiyim. Bu anlamda kendi yaptığım Iron Butt sürüşümü de sizlerle paylaşacağım. Ama önce isterseniz Iron Butt'ın geçmişine bir bakalım. Neyin ne olduğunu bir anlamaya çalışalım. Iron Butt ilk olarak 1984 yılında Philadelphia'da ve Pennsylvania arasında bir motosiklet merkezinde yapılmış arkadaşlar. 10 adet binici tarafından gerçekleştirilmiş. 1991 yılına kadar başka bir faaliyette bulunulmamış. 1991 yılında Iron Butt Association, yani bugün bildiğimiz dernek haline dönüşmüş. Iron Butt Association 1991 yılında dernek statüsüne kavuştuktan sonra iki önemli değişikliğe imza atıyor. Birincisi, sürüş bundan sonraki süreçte 2 yılda bir tekrarlanır hale geliyor geleneksel olarak ve sürüşün başladığı yerle bitiş yeri aynı olmamak üzere iki önemli kural getiriyor arkadaşlar. Ve ondan sonraki süreçte her 2 yılda bir bu sürüş gerçekleştiriliyor. Ülkemizde bilinen daha çok bu sürüşün bireysel olarak yapıldığı yönünde ama esası ve temeli birlikte sürmek üzerine kurulu. Yani size şöyle örnek vereyim. 2017 yılındaki Amerika'daki Iron Butt'ta 109 binici ortak sürüş yapıyorlar. Bunun 89 tanesi bu sürüşü tamamlıyor ve yaptıkları sürüş, sıkı durun, tam 11.000 mil arkadaşlar ve bunu 11 günde yapıyorlar. Bu Iron Butt'ın en uç noktası arkadaşlar. En zor seviye sürüşü. 2019 yılında 150'nin üzerinde biniciyle bu sürüşü gerçekleştiriyorlar. Zaten Iron Butt Association bir etkinlik, yani çok da ciddiye alınıyor. Dünya çapında çok ciddi şekilde Iron Butt yapmış binici var. Kendi web sitelerine girecek olursanız zaten bunu teyit edebilirsiniz. Kendi gözlerinizle görebilirsiniz. 75.000 üzerinde binici Iron Butt'ın çeşitli seviyelerdeki sürüşlerini gerçekleştirip tamamen Iron Butt'ın belirlemiş olduğu kurallar çerçevesinde register yani üye olmuş durumdalar. Iron Butt güvenli mi derseniz evet, gayet güvenli bir sürüş. Iron Butt'ın felsefesi nedir diye sorarsanız kendi web sitelerindeki açıklaması uzun yol sürüşünü güvenli şekilde yapılmasına adanmış bir etkinlik. Iron Butt 2017 ve 2019 yıllarında en son sürüşünü gerçekleştirmiş. 2021 yani bu yıl bir problem olmazsa muhtemelen Ağustos ayında tekrar yenilenecek. 2 yılda bir yapıldığı için bu yıl Iron Butt'ın resmi bir sürüşü var. 2020 yılında 3 tane sürüş gerçekleştirilmiş. 3 tane etkinlikleri var. Amerika'da arkadaşlar ne şekilde yapılıyor derseniz genel olarak toplu şekilde yılda bir kere Ağustos ayında gerçekleştiren büyük bir sürüş var. Bu sürüş öncesinde çok iyi bir hazırlık aşaması gerektiren sürüşler. Sonuçta yüzlerce motorcu, yüzlerce motosiklet binicisi ve onların arkadaşları bu organizasyonda yer alıyorlar. Genelde Ağustos ayında yapılan bu etkinlikte 11.000 mil arkadaşlar. Günde 1000 mil alınıyor. Çok ciddi bir mesafe. Yani 1600 kilometre ve bunu her gün yapıyorlar ve 11 gün boyunca yapıyorlar. Tabii herkes 11.000 millik sürüşe katılmıyor. Onun yerine 24 saatte 1000 millik yani 1600 kilometrelik sürüşe katılan var. 24 saatte 1500 millik sürüşe katılanlar var. 1500 mili yani 2500 kilometre 36 saatte yapılana katılan üyeler var. Tüm dünyada da en çok yaygın olarak yapılan sürüş arkadaşlar 24 saatte 1000 mil yani 1600 kilometre ve üzerindeki yapılan sürüş. Ben de 24 saatte 1000 mil yaptım. Bunu da 2013 yılında 3 arkadaşla birlikte yaptık. Bunu da ilerleyen bölümlerde sizle paylaşacağım. Iron Butt'ın tüm dünyada genel olarak rağbet gören şekli dediğim gibi genelde bireysel sürüş şeklinde algı oluşmuş. Ama aslında bu iş böyle değil. Dediğim gibi Amerika'da toplu şekilde yapılmakta. İngiltere'de aynı şekilde Amerika ile yarışır halde 300 kişinin katıldığı toplu sürüşler, toplu çıkışlar var. Bütün yıl insanlar bunun için hazırlık yapıyorlar. Hem Iron Butt'ın kendi organizasyonu hazırlık yapıyor, hem biniciler hazırlık yapıyor. Bir Iron Butt yapmayı düşünüyorsanız nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda ayrıca size paylaşacağım. Iron Butt'ın geçmişi hakkında söyleyebileceğimiz önemli detaylar arkadaşlar. Toplamda 11 tane sürüş sertifikasyonu var. Bunlar içerisinde ülkemizde de en çok yaygın olarak kullanılan ve bilinen yöntem veya sürüş şekli 24 saatte 1000 mil yani 1600 kilometre ve üzerinde yol yapmanız lazım. 24 saatte 1500 mil bu gold olarak geçiyor.
Altın sürüş olarak geçiyor. Bir de bronz var. 36 saatte 1500 mil, düzeltiyorum evet, 36 saatte 1500 mil, 2500 kilometre yani üzerinde yol yapmanız lazım. Biz 4 arkadaş 24 saatte 1000 mil olan yani 1600 kilometrenin üzerindeki sürüşü 2013 yılında gerçekleştirdik. Iron Butt Türkiye'de ilk olarak 2001 yılında 3 Harley'ci tarafından yapıldı. Birisi Taner Çelik, Yiğit İkiz, diğeri de Randy diye yanılmıyorsam. Bu üç arkadaş birlikte start aldılar. Bu sürüşü özel yapan diğer bir özellik ise OMM'nin başkanı ve kurucu üyelerinden biri olan Paolo Volpora buradaydı. Ve en önemlisi de Iron Butt'ın başkanı olan Mike Kneebone burada hazır bulundu. Hem startta hem finish. Bu da çok güzel ve değerli bir bence detay ve bunu da çoğu kişi bilmez. Bana göre Iron Butt gerçekten de uzun yol deneyimini sizinle ve motosikletinizle olan güveninizi pekiştiren, gerçekten size çok şey katan, çok değerli bilgiler katan, tecrübeler katan bir sürüş, bir rally. Şimdi ülkemizde de bu konuda tartışmalar var. Yok değil. Bazıları diyor ki Iron Butt son derece güvensiz ve tehlikeli bir sürüş. Ben buna katılmıyorum. Iron Butt aslında güven içerisinde uzun mesafeler yol kat etmenizi sağlamak üzere düşünülmüş bir sürüş, gerçekleştirilen bir sürüş. Yapma zorunluluğunuz da yok. Bu tamamen gönüllülük esasıyla yapılan bir sürüş, bir rally. Katılmak zorunda değilsiniz, sürmek zorunda da değilsiniz. Ben uzun yol yapmayı sevdiğim için, Iron Butt yapanlara da saygı duyduğum için ben de yapmak istedim. Ve gerçekten de son derece keyifli, her anı son derece güzel geçen, çok büyük deneyimler katan size, motosikletinizi ve kendinizi tanımanızı sağlayan bir sürüş. Eksikliklerinizi, hatalarınızı, bunların hepsini görmenizi sağlayan bir sürüş formatı daha doğrusu. Iron Butt yaparken nelere dikkat etmemiz gerekir derseniz, bu konuda biraz size bilgi vermeye çalışayım. Her şeyden önce Iron Butt'ı ben kimseye yapmasını tavsiye etmiyorum. Iron Butt'ın kendisi de bunu tavsiye etmiyor zaten. Böyle bir mecburiyetiniz de yok. Ama Iron Butt yapmayı düşünüyorsanız benim şimdi bahsedeceğim konularda kendinizi bir değerlendirmeniz lazım. Bu sizi daha objektif olarak bu sürüşü yapıp yapamayacağınız hakkında bir fikir verir. Eğer yapmayı düşünüyorsanız. Zaten Iron Butt bana göre bir risk yönetimi. Risk yönetimini düzgün yaparsanız, kendinizi iyi tanıyorsanız, motosikletinizi iyi tanıyorsanız ve yol tecrübeniz de varsa yapılamayacak bir sürüş değil. Tam tersi, böyle bir sürüş yaptığınızda kendinize kattığınız tecrübe ve deneyim çok daha fazla olmakta. Iron Butt hakkında böyle bir kayıt yapmamın sebebi de tabii ki Iron Butt'ı yapmayı düşünenlere bir rehber olmasını sağlamak. Bu yüzden de sizlere bazı küçük doneler paylaşacağım. Hem kendi tecrübelerimden paylaşacağım arkadaşlar, hem de Genel anlamda bilinen bazı gerçeklerden bahsedeceğim. Iron Butt her şeyden önce arkadaşlar bireysel bir sürüş. Yani kimse için veya bir şeyleri kanıtlamak için yapılacak bir sürüş değil. Bunun altını çizelim. Hani bir kupa vermiyor, bir yarışma değil. En önemli detay bu arada, bu bir yarışma değil. Bunu böyle algılıyorsanız zaten en başında Iron Butt'ı amacını anlayamamışsınız demektir. Iron Butt bir uzun yol sürüş rallisi arkadaşlar ve bunu güvenli şekilde yapmak üzerine tasarlanmış veya düşünülmüş. Dolayısıyla güvenliği ihlal eden hiçbir şey Iron Butt'ta yer alamaz. İnsanların aklında şu da var. Iron Butt hız. Hayır arkadaşlar, Iron Butt hızla ilgili olan bir şey değil. Iron Butt'ı hız yapmadan kurallar çerçevesinde gerçekleştiriyorsunuz. Zaten bütün her şeyde, bütün zamanlamalar da buna göre hesaplanmış. Ben Iron Butt'ı yaparken de tamamen kurallar çerçevesinde sürüş yaptım. Yani karayollarında belirtilen hız sınırlarının dışında sürüş yapmadım ve 23 saatte 1700 kilometre yol bitirdim. Yapılabiliyor mu? Evet, yapılabiliyordu. Yani hiç de öyle tahmin ettiğiniz gibi işte 180'den 200'lere basarak, boşlukları bulduğunuzda yapıştırarak giderek yapmış olduğum bir sürüş değil. Tamamen minimum hızla bunu yaptım. Buradan şunu söylemeye çalışıyorum. İnsanların kafasında en büyük algı Iron Butt'ın çok tehlikeli olduğu. Önemli olan nokta yol tecrübesini kazanmak ve deneyimlemek. Ben böyle bakıyorum bu olaya. Evet arkadaşlar, kahvemi de aldım geldim. Iron Butt yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor noktasında en önemli nokta birinci olarak kendinizsiniz arkadaşlar. Kendinizi çok iyi değerlendirmeniz lazım. Yani bu işi, bu sürüşü yapıp yapamayacağınıza, hazır olup olmadığınıza çok iyi karar vermeniz lazım. Benim bu konuda bazı basit tespitlerim var veya ipuçlarım var diyelim. Bunları bir kendinizde tartın, değerlendirmenizde size belki bir yol gösterir. Birincisi, uzun yol tecrübeniz ne kadar? Bu çok önemli. Yani toplamda kaç bin kilometre yol yaptınız bugüne kadar motosikletle? Birinci aşamada bunu bir değerlendirmeniz lazım. İkinci olarak da tek bir çıkışta bir günde kaç kilometre yol yaptınız? Yani bu mesela ben İstanbul'dan Adana'ya 950 kilometre yol var. Bu 950 kilometreyi bir günde hiç durmadan kat ettiniz mi? Benzinliklerdeki molaları veya yemek molalarını saymıyorum. Ama bu size bir fikir sahibi olmanız konusunda güzel bir örnek. 950 kilometre, 1000 kilometrelik bir yolu tek bir günde kat ediyorsanız ve 1000 kilometre yolu yaptıktan sonra otel odasına geçip uyumuyorsanız Iron Butt yapmayı düşünebilirsiniz. Benim açımdan en önemli kriter bu diyebilirim arkadaşlar. Ama şunu da yapabilirsiniz. Buradan Ankara'ya sürüş yaparsınız 500 kilometre. Ankara'dan da İzmir'e geçersiniz. Evet, bunu yaptığınız zaman bu da bir değerlendirmedir. Iron Butt yapmanızda bir kriter olabilir. Bir objektif yaklaşma olabilir. Şöyle bir algı oluşmasın. Yani ben Ankara'ya gittim, 500 km uzun yol, ben Iron Butt yaparım. Bana göre yeterli bir kriter değil. Iron Butt'ta çünkü yorgunluk dediğimiz veya dikkatin azalmaya başladığı, kendinizi halsiz hissettiğiniz nokta 1000 kilometre ve üzerinde başlıyor arkadaşlar. 1000 kilometreye kadar hemen hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Ama uzun yol tecrübeniz de yoksa 1000 kilometreden sonra çok ciddi şekilde zorlanırsınız. Bunun altını çizerek belirteyim. Bu yüzden en azından tek çıkışta 1000 kilometre yol çevirip çevirmediğiniz önemli. İkinci olarak söyleyeceğim en önemli nokta arkadaşlar, motosikleti kışın kullanıp kullanmadığınız bence Iron Butt'ta son derece önemli bir değerlendirme kriteri. Bunu neden söylüyorum? Kışın motosiklet kullanıyorsanız kötü hava koşullarında, yağmurda, çamurda, soğuk havada motosiklet kullanıyorsunuz demektir. Bu size çok güzel bir artı sürüş tecrübesi katıyordur. Ve Iron Butt yaparken her türlü hava koşuluyla karşılaşma şansınız çok yüksek. Biz 4 kişi bu sürüşü yaparken deyim yerindeyse 3 mevsim birden bir günde yaşadık. Kış koşullarında da motosiklet kullandığımız için Iron Butt'ta bu bize büyük bir artı kazandırdı. Bu yüzden kışın motosiklet kullanıp kullanmadığınız bence Iron Butt yapmayı düşünenler için son derece önemli bir kriter. Yağmurda motosiklet kullanmayı sevmiyorsanız veya kullanmıyorsanız, soğukta motosiklet kullanmayı sevmiyorsanız, sisin içinde motosiklet kullanma tecrübeniz yoksa Iron Butt yaparken bunlarla karşılaştığınızda ciddi risk altında kalırsınız. Üçüncü olarak Iron Butt'ın bir yarış olduğunu düşünüyorsanız bence Iron Butt zaten yapmayın. Iron Butt bir yol sürüş deneyimidir. Bunu böyle düşünmeniz lazım. Iron Butt'ı bitiremiyor olacağınızı görseniz dahi bu sürüşe çıktıysanız rotayı bitirin arkadaşlar. Gidin bir otelde kalın. Zamanınız yetmese bile Iron Butt'ın rotasını en azından yaparak bence çok büyük bir tecrübe kazanırsınız. 3 ay 6 ay sonra da tekrar Iron Butt'a başvuru yapar. Iron Butt'ı isterseniz tekrarlayabilirsiniz. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Mesele burada yol yapmak, uzun yol yapmak ve tecrübe deneyim kazanmak. Iron Butt'ı bitirmek en önemli kriter çizgiyi geçmek arkadaşlar. Geri kalan işin sosu. Çizgiyi zamanla geçerseniz register oluyorsunuz, kayıt altına alınıyorsunuz. 75.000 kişi içerisinde siz de yerinizi alıyorsunuz. Iron Butt'ı resmen resmen yaptığınız için. Ama bu yapamadığınız takdirde de kötü bir şey değil. Bunu belirtmeye çalışıyorum. Yapamadıysanız da rotayı bitirmeye çalışın. Eğer teknik bir sorununuz yoksa motosikletinizde rotayı bitirin. Çünkü bu size çok büyük bir artı getirecektir. Çok büyük bir kazanç getirecektir. Bir sonraki Iron Butt sürüşünü yapmayı planladığınızda sizi çok daha hızlı şekilde ileri taşıyacaktır. Dördüncü olarak şunu söyleyelim. Iron Butt Bir hız olayı değil. Hızla hiçbir ilgisi yok. Ben Iron Butt sürüşünü planlarken minimum hızla en az hızı yaparak bitirmek üzere planladım ve toplamda 9 kere mola verdim. Bir tanesi de yemek molasıydı, yarım saatlik. Her molada yaklaşık 15 dakika, minimum 20 dakika veya zaman kaybettim ve hiçbir şekilde hız yapmadım. Bunun altını çizerek söylüyorum. Hız yapmadım. 120 kilometre civarında bir ortalama hızla 23 saat içerisinde 1700 kilometre yolu yaptım. İnsanların kafasında Iron Butt yapıyorsan basmak zorundasın, hız yapmak zorundasın gibi bir algı var. Bu tamamen yanlış. Böyle bir şey söz konusu değil. Stabil şekilde sürüş yaptığınız takdirde kesinlikle Iron Butt'ı güven içerisinde yapabiliyorsunuz hız yapmadan. Hız yapmayı teşvik eden bir sürüş şekli değil. Beşinci olarak ne söyleyebiliriz? Yorgunluk belirtileri. Bunlar nelerdir? Benim uzun yol tecrübelerime dayanarak da yine ekliyorum. Sabit bir hızda motosiklet süremiyorsanız, sürüşün belli bir yerinde artık baktınız 100 km sabit hızda mesela gidemiyorsunuz. Hep 80'e 90'a düşüyorsunuz. Gaz veriyorsunuz. Tekrar 100'ü tamamlıyorsunuz. Bu bence yorulduğunuzun güzel bir işareti. Eğer sabit gaz tutamıyorsanız motosikletinizi artık yorulmaya başladınız demektir. Bu önemli bir kriter. Gece sürüşlerinde özellikle yorulduğunuzu anlamanın bir başka yolu da özellikle karşıdan gelen bir araç olduğunda uzun fardan kısa fara geçmeyi unutuyorsanız artık yorulmaya başlamışsınız demektir. Altıncı olarak elbette kullandığınız motosikletin durumu çok önemli. Motosikletinize kesinlikle güveniyor olmanız lazım. Her zaman için serviste bir hizmet aldığınızda şehir içine 150-200 km minimum yol yapmanız lazım ki bir problem çıkarsa tekrar servise dönebilirsiniz. Ki Iron Butt'ta ciddi bir yola çıkıyorsunuz. Yaklaşık 1600 km yol yapacaksınız. Motosikleti bugün servise sokayım, yağını suyunu değiştireyim, bakımlarını yaptırtayım, yarın sabah da yola çıkayım derseniz çok büyük bir hata yaparsınız. Sürüş boyunca yorgunluk hissettiğiniz her yerde, her anda, istediğiniz anda sağa çekin ve dinlenin. Sonra rotayı teknik bir probleminiz yoksa bitirmeye çalışın. Bunu tekrar belirtiyorum. Evet, motosiklet ve ötesi olarak bu hafta Iron Butt hakkında size genel bilgileri aktarmaya çalıştım. Şimdiden aranızdan bazılarının bu sene Iron Butt yapacağım dediğini duyar gibiyim. Ama sabırlı olun çünkü gelecek hafta size Türkiye'de Iron Butt yapmak istiyorsanız nereye başvuracaksınız, kimlerle görüşmeniz gerekiyor, nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor, bütün aşamalarını tek tek sizlerle paylaşacağım. Ayrıca Türkiye'de bence en güvenilir şekilde 1600 kilometre yol yapmak için en uygun olan rotayı paylaşacağım. Bu sayede daha güvenli bir şekilde eğer yapmak isterseniz değerlendirebileceğiniz bir rota olduğunu düşünüyorum. Benim gerçekleştirmiş olduğum Iron Butt sürüşü hakkında bende bıraktığı izlenimleri ve çok önemli bazı detayları paylaşacağım. Önemli küçük detaylar vereceğim. Sürüşe nelere dikkat etmeniz gerektiği, planlamayı ne şekilde yapmanız gerektiği, sürüşte yanınızda hangi ekipmanların ve malzemelerin bulunması gerektiğini, rotada dikkat etmeniz gereken noktaları, Iron Butt'ı yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiği, bu sürüşü gerçekleştirdiğinizde izlemeniz gereken ve register olmak için ilerlemeniz gereken yolu size aktarmaya çalışacağım. Bu konuda elimden geldiği kadar detaylı bir paylaşım yapmaya çalışacağım. Umarım sizlerin de işine yarayacak güzel bir paylaşım olur. Buradan son olarak başta Türkiye olmak üzere tüm Iron Butt yapmış olan binicilere saygılarımı sunuyorum. Hepinize kazasız belasız sürüşler diliyorum efendim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.